Deneme tahtasından selam dostlar. İstanbul'da belki Türkiye'de gördüğüm en güzel karavan alanını ziyarete geldim. Cihan abi müthiş bir yer yapmış gerçekten. Cihan abi Ömerli köyünden arkadaşım zaten.
Karavan köyünden beraberdik, evet.
Evet, bizi gezdirecek bugün Cihan abi. Gerçekten çok güzel bir tesis. Şimdiden eline sağlık. Ben çok konuşmayayım. Sen bizi gezdir abi.
Gezelim. Hadi gezelim. Yıllardır doğa sporları, offroad, kamp, karavancılık her şeyle uğraştık. Sonunda da en son kötü tecrübelerimizden iyi şeyler çıkaralım dedik. Kendimize bir tane karavan kampı yaptık. Kampımız Paşamandıra'da. Erkin geldi kardeşim sağ olsun. Ömer'den karavan komşumuzdu. Bir kışı beraber geçirmiştik. Erkin de buraya gelmişken kısa size bir video çekelim dedik. İşte kampımız nasıl, ne şartlarla çalışıyoruz, ne yapıyoruz. Kampımızı 12 dönüm üzerine yaptık. Tam karşı hatta da bir 3-3500 metrekarede araçlar için otopark alanı ayırdık. Dereye sıfır, ön cephedeki karavanlarımızın hepsi dereye sıfır tasarladık. Karşımızda da bitmek üzere olan bir golf sahamız var. 300 dönüm. Bize ait değil tabii. Bütün imkanları yaptık. Geçmişte kaldığımız kamplardaki kötü tecrübeleri edine edine burada dedik ki yani bir tık daha rahat olsun her şey. Parsellerimiz büyük olsun. İşte elektrik voltajımız standart gelsin. Yani hatları iyi kullanalım. Uzun bir süreç esasında. Yani ruhsat aşamaları, prosedürler, bunları açtık. İşte elektriklerimizi hallettik. Sonuçta da böyle bir yer ortaya çıktı. Şimdi ufak ufak böyle geziyoruz Erkin'le beraber. Gezerken de size de böyle gösteriyoruz alanlarımızı. İşte burada böyle büyük parsellerimiz var. Bunlar mesela bizim ortalama parsellerimiz. Buraya iki tane karavan koyabiliyorsunuz yan yana. En küçük parselimiz 60 metrekareden başlıyor. 210 metrekareye kadar yerlerimiz var. Dediğim gibi dere cephesindeki bütün karavanların önünde şu şekilde oturma alanları var. Tabii dere cephesinde olmayan karavan sahiplerine de önümüzdeki 1-2 ay içinde hava şartlarını, hava muhalefeti bitince onlara da bir dek alan, ahşap alan tahsis edeceğiz. Yaz kış oturabilecekleri, misafirleri geldiği zaman kullanabilecekleri. Bu arada kamplardaki en büyük sorun sıcak su ve akşam geç saatlerde sıcak su kalmaması, tuvaletlerin ısıtmalı olmaması, tuvaletlerde hijyen olmaması. Bunların hepsini böyle tasarlayarak tasarlayarak şöyle küçük bir tuvalet alanı yaptık. Onu da şimdi size gösterelim.
Tuvaletlerimiz hepsi ısıtmalı, yazın soğutmalı. Saç kurutma makinesi detaylarından soyunma giyinme kabinlerine kadar hepsini tasarladık. İşte bu şekilde yaptık. Hatta şu anda burası da bayağı da sıcak herhalde Erkin. Sen de <laughs> yani aynen.
Çok sıcak, çok resmen. Çıkalım bir an önce.
Aynı şekilde aynı binanın kenarına bir çamaşır ve bulaşık, yani çamaşırhane ve küçük bir bulaşık alanı yaptık. Onlar da burada 24 saat kullanılabilir durumda. 24 saat sıcak suyumuz var. Bütün hatlarıyla. Çamaşırhanemiz burada. Kampımızın bütün voltaj sistemini de buradan takip ediyoruz. 24 saat voltajımız standart 220. Karavanların en büyük şikayeti buydu. Veya kampçı arkadaşlarımızın. Bazı kamplarda telefon şarjlarımız bile çalışmıyordu. Burada öyle bir sıkıntımız yok. Yine 24 saat sıcak suyumuz var. Çocuk parkını, küçük bir çocuk parkı oluşturduk çocuklarımız için. Burada da 24 saat dediğim gibi sıcak su. Daha tam bitiremedik ama işte ufak ufak detayları bitire bitire gidiyoruz. Parseller böyle. Karavanlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Elektrik sistemimiz tamamen dijital. Hepsi akım korumalı. Elektrik sistemimiz kullandığınız kadar ödüyorsunuz. Kartlı bir sistem. Sabah saat 9-10, yani 9'dan akşam 9 arası giriş yapıp çıkış yapabiliyorsunuz. Onun dışındaki saatlerde misafirlerimizi otopark alanımızda veya kapı girişinde bir yerde bekletiyoruz. Sabahleyin içeri alıyoruz. İçerideki misafirlerimizin rahatsız olmaması adına. Yani kampımızın giriş çıkış saatleri belirli saatlerde. Hafta sonu rezervasyon sistemiyle çalışıyoruz. Mutlaka cuma gününden giriş, pazar günü öğlenden çıkış istiyoruz. Şey almıyoruz yani tek günlük giriş çıkış almıyoruz. İçerideki misafirlerimiz rahatsız olmaması adına bunlarda. İşte sakin bir şekilde burada böyle bir ufak bir yaşam alanı kurduk. Toplam 85 karavan gibi bir ünitemiz var. İşte yavaş yavaş da rezervasyonları kabul etmeye başladık. Bakalım işte böyle gidiyoruz. Şimdi size gölün kenarını gösterelim. Göl yani deremizin kenarını gösterelim. Bu Riva Deresi'nin ucu da tekne çalışıyor. Botunuzdan buradan balığa çıkabilirsiniz. Hemen 6-7 dakika sonra Riva'ya açılıyorsunuz. Küçük bir balıkçı kasabası burası zaten. Karşı tarafımızda da golf sahası yapılıyor. Yaklaşık 300 bin metrekarelik bir alana.
Sistem bu.
Olayı.
%80 aile ve çocuklarla, yani çocuklu aileler. Zaten karavandaki, yani ailelerin karavana geçiş sebepleri hep çocuklarını sessiz bir ortamda büyütmek için doğada. Burada da onu sağlamaya çalışıyoruz. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Ağırlık ama çocuklu aileler. Genç çiftlerimiz var burada mesela. Şu anda burada yoklar ama masaları burada duruyor. Orada kahve içiyorlar. Yani tabii aşağıda iki tane bot iskelesi hazırladık misafirlerimiz için.
O aşağıya da inelim mi abi? Abi.
Botları olan misafirlerimiz buradan botun iskeleye bağlayıp balığına çıkıyor. Gidip geliyorlar. Kullananlar var şu anda yavaş yavaş. Ama yazın da artacaktır herhalde sistem.
Bu ben de karavan köyündeyken herkesin bana sorduğu, ya bu insanlar manyak mı? Niye tesiste kalıyorlar?
Hı hı.
Yani ben karavan o kadar para vereceğim de niye bir tesiste kalacağım? Niye gezmiyorum?
Evet. Esasında ben de eski bir karavancı olarak bu soruyu <laughs> çok net cevaplayayım. Karavanınızı güvenli bir yere bırakmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü karavan, bizim motosikletçiyiz biz hepimiz. Motosikletten gelmeyiz. Motosikleti nasıl yol ortasında bırakıp gidemiyorsak park alanına, karavanı bir park alanına bırakıyoruz. Mecburcuyuz. İstanbul'da eğer bıraktığınız park alanı düzgünse, yani buradan hareket edebiliyorsanız, hafta arası burada kalan, buraya mesai harcayan arkadaşlarımız var. Buradan işine gidiyorlar, geliyorlar düzenli bir şekilde. Yani bu bir kaçış noktası. İstanbul'da, ben tabii İstanbul'da yaşayanlar için bunu söylüyorum. Bizim için bu bir kaçış noktası karavan. Yani akşam bir kahvenizi alıp çayınızı alıp gelebileceğiniz, yiyip içebileceğiniz, yani ortamları nezih, komşuluk yapabileceğiniz, apartmanlarda bulamadığımız sıcaklığı burada buluyoruz biz. Küçücük küçücük karavanların içinde sobalar yanıyor, işte yemekler yapılıyor, muhabbetler ediliyor. Ama kaçış noktası dediğin gibi, yani niye karavanla gezmiyorsunuz? Evet, karavanla geziyoruz. Yılın 12 ayı da geziyoruz ama yani devamlı da bir gezme değil. Buna sırtını, yani devamlı arabayı tak, götür, geri getir. Burada mesela sabitte duranlar var. Yazlık gibi kullananlar var. Her hafta sonu bir yere gidip gelen arkadaşlarımız var. Her hafta sonu bir yere gidip gelen arkadaşlarımız bile mutlaka hafta arası bir gün iki gün gelip kitabını okuyorlar. İşte evden çalışanlar home office olarak kullanıyorlar karavanı. Yani karavanı çok amaçlı kullanabiliyoruz. Hani illa karavan parkında yaşayacağız diye bir şey yok. İstediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. Karavan sizin. Ama güvenli, ortamı nezih. Onun için burada yaşayanlar da var yani şu anda. Bu arada bu da benim Adoram. Bu da 10-12 yaşında bir karavan. Daha eski bir Knaus'um vardı. Yaklaşık ben de 10 sene yakındır. Yani uzun yıllardır kampla ilgileniyoruz. Ama 10 sene yakındır da artık yaş aldıkça insanın konfor kalitesini arttırması kaçınılmaz oluyor. Bu bizim kış düzenimiz. Kışın bu çadırla beraber kullanıyoruz. İçinde çekebilirsin, müsait bu arada.
Şimdi Türkiye'de bu işlere çok ağırlık vermeye başladık. Bir tane örnek kamp yapalım dedik. Hem kendimizin de içinde yaşayabileceği hem de bütün aileleri, insanları, kampçı arkadaşlarımızı rezil olmadan ağırlayabileceğimiz bir yer yapalım. Yaptık ve sonuçta da gördük ki gelen misafirlerimiz hepsi şu anda çok mutlu. İnşallah Türkiye'de bu çıtanın üstüne artık bundan sonra koya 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 gideriz. Şimdi bu sene gurur duyuyoruz artık memleketimizde inanılmaz güzel karavanlar yapılıyor. Ama tabii önümüzdeki 3-5 seneyi bekleyeceğiz. Yaptığımız ürünler ne olacak, geri dönüşümler nasıl olacak? Sonuçta bir yere geliyoruz. İşte güzel bir kamp yaptık. Yani standartların üstünde, Türkiye standartlarının üstüne çıktık. Bundan sonra inşallah bu işe gönül vermiş arkadaşlarımız üstüne koya koya giderler. Kapımız açık 24 saat altyapımızı, üst yapımızı, başımızdan geçen bütün tecrübeleri de bütün insanlarla paylaşabiliriz. Kim istiyorsa. Her zaman açık. Mesela burada genel mekanları yaptık. Personel evimize kadar yani böyle bir alan oluşturduk. Bunun içinde küçük bir kışlık genel mekanımız, personel evimiz. Buraya küçük bir satış ofisi yaptık. Karavan ihtiyaçları veya kampçıların ihtiyaçları için ufak tefek. Burada böyle bir küçük bir kapalı alanımız var. Misafirlere kışın akşamları kullandığımız küçük bir alan. Şimdi bu sol tarafa da bir kapalı alan daha oluşturmaya çalışıyoruz. Açılıp kapanılabilir. Onu da kısmetse bu önümüzdeki bir ay içinde bitireceğiz. Hava şartları müsaade ederse. Burada böyle genel mekan olarak kullanacağız. Sonunda iş bittiği zaman içinde sobası olan bunun kardeşi bir alan daha oluşturacağız.
Aşağıda gidelim abi.
Tabii tabii aşağı iskele göstereyim. Buradan inebiliriz. Dört ayaklı büyük tentelerin kurulumuna izin vermiyoruz. Çünkü burası birinci derecede doğal koruma alanı. Ama bunun dışında karavan tenteleri, yani karavana bağlı olan standart bütün tenteleri, air tentler, şişme tenteler, normal tenteler, onları, yani karavana bağlı olan tenteleri, standart karavan tentesini kabul ediyoruz. Onun dışındaki yapılara biz de izin vermiyoruz. Belediye de zaten bu konuda çok ciddi yaptırımlar uyguluyor. Yani kendi göz zevkimizle bozmak istemiyoruz esasında. Yani tente cumhuriyeti oluyor ondan sonra belli bir dönem sonra. Karavanlar kayboluyor, tenteler. Burası iskele alanımız. Tabii tabii Instagram hesabımızdan bizi yazabilirsiniz Riva Adria olarak. Hafta sonu fiyatlarımız 175 TL. Hafta sonu 350 TL 2 günlük fiyatımız. Hafta arası 150 TL. Yıllık, aylık, 6 aylık bütün konaklamaları yapabiliyorsunuz. Karavanınızın enine boyuna seçtiğiniz parsele göre fiyatlar çok çeşitlilik gösteriyor. Onun için müşterilerimiz her zaman yüz yüze görüşüp Alanı görüp alanı gördükten sonra karar vermelerini istiyoruz. Genelde de öyle yapıyoruz. Müşterimize tercih o şekilde oluyor.
Motokaravan çekme karavan ayrımı yapıyor musun?
Hayır, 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 hiçbir şekilde marka yerli, yersiz yani hiç fark etmiyor. Avrupa sonuçta karavan yani bir kültür. Motokaravan da olabilir. Çekme karavan da olabilir. Bütün kampçılara şeyimiz açık kampımız. Sadece çadır almıyoruz çünkü alanımız müsait değil. Yani çadır alanı olarak bir alan ayırmadık ama bundan sonra yapacağımız ikinci bölümde çadırlık içinde bir alan yapacağız. Mutlaka yapacağız yani. Pazar günleri deneme tahtası arkadaşımız Erkin de canlı yayın yapıyor. Bir gün bir canlı yayında beraber oluruz. Sorularınızın hepsini cevaplarız. Karavanla, kampla, yani aklınıza ne geliyorsa sorarsınız. Güzel canlı yayında hepsini oturup konuşuruz hep beraber. Ne zaman isterse.
Sağ olasın Cihan abi.
Rica ederim.
Hem görüşmüş olduk. Elinize sağlık.
Sağ ol Erkin'cim, ne demek.